Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önceden size bahsetmiş olduğum gibi bu e, radyo kontrollü cihazlarla, yani bu tarz araçlarla olan hobimden dolayı e, işte sırayla denk geldikçe tanıtmaya çalışıyorum ürünleri. Yani kullandığım araçları diyeyim daha doğrusu. Şimdi görmüş olduğunuz yaklaşık ben bu e, nitrolu cihazı tahminim yani bir beş altı sene falan oluyor galiba alalı. E, uzun zamandır da bayağı bir hoyrat hoyrat kullandım. Ama maşallahı var. Yani o kadar sağlam yapmışlar ki inanılmaz şey. E, yani kırılmaz bir ürün, öyle söyleyeyim size. İşte dediğim gibi beş sene önce ben bunu aldığım zaman bir kampanya vardı. E, Conrad'da, yani bu Almanya'daki bir elektromarketlerden bir tanesi, aynı MediaMarkt gibi. Conrad'da yüz kırk dokuz euro gibi bir fiyata çekmişlerdi. Bu ürün bu arada bir bölü sekiz, yani böyle ufak bir ürün değil, bayağı iri bir cihaz. E, şimdiki e, tabii güncel olarak bu üründen yok ama bunun benzer imitasyon, yani farklı farklı ürünleri, benzer modelleri mevcut. Onlardaki fiyatlar değişiyor. İşte ben tekrar Conrad'ın sayfasına bir baktım, hani güncel var mı diye. Orada da en son görülen fiyat e, yaklaşık olarak işte iki yüz euro civarında diyor. Fakat e, şöyle bir şey var, yani siz ödemeyi yaptığınız zaman aldığınız cihaz sadece şu gördüğünüz teferruattan ibaret oluyor. Yani bunun içerisindeki bataryası, bunun haricinde işte buji dediğimiz, yani ateşlemeyi sağlayan üst taraftan benzini koyduktan sonra olan bir mekanizması var. Onun da içerisinde bir batarya var. O sayede zaten ateşleme yapıyor. Bu gibi bazı aksesuarları ekstra. E bunlar da ortalama bir elli euro civarındaydı.
Ee, yani o dönemlerde iki yüz euroya gelmişti. Şu anda tabii bunu e, bulamıyorsunuz. Bunun daha üst versiyonları falan var. Street Fighter diye geçen bir şey var. Ee, başka bir modeli var. Devasa bir şey o da. bir bölü altı oranında. Şimdi kısaca ben bu üründen işte biraz bahsedeceğim size. Yani Reely bunun markası. Model olarak da Rex-X diye geçen bir modeli. E, bu ürünün şöyle söyleyeyim, e, yüksekliği yüz doksan santim falan işte yerden. Onun haricinde işte, e, yaklaşık, e, şey yüz doksan milim, özür dilerim, yüz doksan santim diyeyim size. Yani on dokuz santim. E, uzunluğu da elli santim. Ürünün genişliği de otuz bir santim. Şimdi bu üründe, e, tabii Buggy diye geçiyor bu. bir nokta dört kilowattlık bir enerji üretebiliyor şu gördüğünüz motoru. Şimdi birazdan içerisinde açacağım. Yaklaşık da elli kilometre hıza çıkabiliyorsunuz bu arabayla. Yan tarafta da gördüğünüz iki nokta dört gigahertz'le radyo kontrolünü sağlıyorsunuz. İçerisinde bir, e, işte kontrol mekanizması var. Yani bu radyo alıcısına bağlı olan işte gazlamayı, e, sağa sola dönmeyi gibi bazı fonksiyonel şeyleri yapıyor. Bundan ziyade, e, başka neyinden bahsedebiliriz? Şöyle bir içini açayım isterseniz, bir içerisini görün. Şimdi sırayla geçiş yapıyorum. Evet, şimdi üst kapağını açtım. Hemen size şöyle diğer aksesuarları bahsedeyim. Yani şu gördüğünüz batarya hemen şurada radyo kontrol kısmının içerisine takılıyor. Bu çünkü, e, yani beyin kısmına gelen sinyalleri buradan aktarıyor. İşte arabanın, e, tekerlerini zaten bunda biliyorsunuz, e, nitrolu araçlarda, e, şey yoktur, geri gitme yoktur. Yani elektrikli araçlar gibi sadece ileri gidersiniz bunda. Zaten, e, hani yarışları falan izleyen arkadaşlar da görmüşlerdir. Kaza olduğu zaman, e, hemen pit etrafında dolaşan yardımcı arkadaşlar vardır. Onlar hemen müdahale ederler ve aracın, e, gereken hemen düzeltimi yapılarak yola devam ederler. Şimdi ben kısaca bahsedeyim. Yani bu radyo kontrol dediğim gibi ön taraftaki, e, işte sağ sol olayınızı ayarlıyor. Bu oldukça hassaslaştırabiliyorsunuz. Çünkü bu tarz araçlarda bakın, e, buggy olması sebebiyle normalde hani arazi aracı gibi gözükür fakat, e, pistlerde de yarışırsınız bunda. Yani asfalt pist için de uygundur. Araçtaki olay şu. Yani arzu ederseniz bunların çok değişik farklı versiyonlarda amortisörleri falan da satılıyor. Değişik renklerde böyle hani çok albenisi olan tarzda. Ön ve arkadaki amortisörler arzu ettiğiniz tarzda yüksekliğini ve alçaklığını şuralardan ayarlayabiliyorsunuz. Sıkarak, alçaltarak. Çünkü araç yerden yüksek olduğu zaman dediğim gibi elli kilometre hız, e, yani normal arabayla gittiğiniz zaman size çok gelmeyebilir fakat E, bu tarz araçların kontrolü esnasında e, yani yere ne kadar yakın giderse hızlandığı zaman kontrolü o kadar daha rahat oluyor. Şimdi bunun birkaç versiyonu da var. Yani bu normalde bendeki olan e, hani arka tekerden çeker. Motor hemen şurada görebilirsiniz bağlantı kısmını. Arka tekerlere bütün gücü aktarım yapıyor motordaki. Bunun farklı bir e, alt taraftan başka bir şase kullanarak, yani hatta şu kısımdan diyeyim ben size. Buradan ön tekerlere bağlantı yapılan dört çeker modları da mevcut. Şu kısımdan normal nitronuzu dolduruyorsunuz. Bu normal bildiğiniz benzin değildir arkadaşlar. Bu farklı bir yakıttır. Yani çok yüksek patlama şeylerine sahip değildir. Özellikle bu araçlar için üretilmiş yakıtlardır. Doldurduktan sonra aracınızı çalıştırmak için size az önce bahsetmiş olduğum şu hani buji demiştim ya. Şu gördüğünüz olay içerideki bujiyi ateşlemesi için buraya yukarıdan bastırdığınız zaman aracınız hemen o esnada artık voltajı almış oluyor. Yani şu anda ateşleme yapıyor aslında. Benzininizi geldiği zaman da ilk hareketi şuradaki çekme kolu üzerinden yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da çektiğiniz anda zaten motorun devrimini sağlıyorsunuz. Aynı hani bildiğiniz motosikletlerdeki ayak marşları olur ya, o tarzda bir marş bu da. Aynı bildiğiniz araçlardaki gibi, yani motorun havayı ve benzini belli oranda alması gerekiyor. Eğer dengesiz bir şekilde alırsa motor boğuluyor ve istediğiniz kadar saatlerce uğraşsanız da bunu yapamıyorsunuz. Yani çalıştıramıyorsunuz aracı. Burada yapacağınız olay benzini tamamen fulllemeyin. Her zaman aklınızda olsun. Yani dolum yapacağınız zaman işte belli bir oranda dolumunuzu yapın yarıya kadar falan ya da biraz daha az da yapabilirsiniz. Çünkü bunun zaten e, uçuculuğu sayesinde, yani o benzin kokusu diyoruz ya, hani onun zaten e, geçiş esnasında bunun e, yani devir daimi de benzini e, motora devir daimi yapabilmesi için de zaten çalıştığı esnada egzozla birlikte bir hava e, sirkülasyonu olması gerekiyor. Yani bu hava sirkülasyonu buraya geldiği zaman buraya bir basınç yaparak benzini bu taraftan itmesini sağlıyor. E, İlk çalıştıracağınız zamanlar şurası zaten hava filtresi. E, size de tavsiyem şuraya çok az bir şey bir e, nitrodan dökersiniz. E, döktükten sonra tabii filtreniz temiz olsun. Benimki gibi pis olmasın. Doldurduktan sonra da aracınızı çalıştırdığınız anda motordaki, yani ilk buradaki zaten benzinle bir hareket sağlamış olacaksınız. Marşta çektiğiniz zaman bunu birazdan e, göstereceğim sizlere de. Çalıştıktan sonra bakın şuradaki gördüğünüz vida sizin e, hava ve benzin akımını ayarlamış olduğunuz şeyi, e, yani kafa ayarı diyeyim ben size. Bu vida sayesinde işte o ölçüyü ayarlamaya çalışıyorsunuz. Bunu düzgün ayarlamazsanız gaza bastığınız zaman araç stop ediyor. Çünkü ya benzin fazla geliyor ya hava fazla geliyor. Yani ikisinden birini denge, dengeyi tutturamadığı için motor direkt stop ediyor. Ve motorun birazcık ısınması gerekiyor tabii ki. Yani hemen çalıştırdığınız gazlayayım gideyim derseniz basarsınız. Yani bir yirmi metre otuz metre araç stop ettikten sonra peşine gidersiniz almaya. Ee, kısaca bahsedeceğim. Yani bu şekilde bu ayarlamayı yaptığınız zaman yani elli kilometrenin üzerine bile çıkabilirsiniz. Çok seri. Gerçekten yani bütün gücü böyle hissedebiliyorsunuz. Yeter ki ayarlamanızı düzgün yapın.
Yani hobisi olan arkadaşlara bu tarz ürünleri tavsiye ediyorum. Şimdi birazdan bir çalıştırayım. Onu da o şekilde görün. Şimdi bir pause diyorum. Çalıştırdıktan sonra size tarif edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bataryayı bağladım. Görmüş olduğunuz gibi uzaktan kumandanın da bağlantısı tamam. Hatta şöyle hemen göstereyim. Benzin de koydum bir miktarda. Şimdi bir ateşlemesini yapalım bakalım nasıl olacak. Hadi. Evet, az bir şey daha yine benzin koyduk oraya. Şimdi tekrar deneyelim. Yani gördüğünüz gibi pek de kolay olmuyor. Çünkü biraz bir ısındıktan sonra motoru döndürmem gerekiyor. Hem kayıt hem o aynı anda yetişemiyorum. Şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.